Ahmet Bey söyledi ki lazımsa alabilirsiniz Tekin Bey. Otur bir otur. Evet. Hı hı.
E, şimdi kuş e, ara sıra böyle nöbet değişimi yapıyor öğlene doğru eşiyle birlikte. E, eşi dal getiriyor, nö- e, o şey yuvaya koy, yuvaya veriyor, yani eşine veriyor. E, kuş uçuyor böyle derste. Biz e, ismini Kızıl Kumru olarak koyduk. E, kumru e, böyle derste uçuyor. Bizi bazen ürkütüyor ama e, biz onu artık seviyoruz. O artık bizim sınıfımızın kuşu. Sınıfça e, hem rengi biraz kızıl olduğu için hem de sınıfça bu ismi e, seçtiğimiz için Kızıl Kumru koyduk. Ben istiyorum, e, bakacağız da e, acaba kuşlar burada mı de, e, uçma deneyimi yapacak, onu tam bilmiyoruz.
Ee, ara tatil dönüşünde e, sınıfta bir sürpriz olarak geldi Kızıl Kumru. Sınıfça birlikte adına Kızıl koyduk. E, herkes Kızıl istediğinden dolayı. E, Kızıl Kumru'nun yuvasını aramaya başladık. Projeksiyonun üstünde yuva yaptığını gördük. Öğretmenimizle birlikte e, yuvasına baktığımızda iki tane yumurtasının olduğunu fark ettik. E, bu yüzden hani çok mutluyuz. E, sınıfımızda böyle bir durum olduğundan dolayı. E, önce e, yumurtadan çıktıklarında arkadaşlarımızla birlikte isimlerini seçeceğiz. E, yuva, hani yuvalarını bozmayacağız. Hani onları koruyacağız. E, öğretmenimiz çok iyi bir insan olduğundan dolayı hiç kızmadı. E, yani yuvasının da burada kalmasına izin verdi. Yumurtalarının da çıkmasını bekliyoruz.
Bizler Darıca Aslan Çimento ailesi olarak Sayın Bakanımızın talimatları doğrultusunda şefkat, merhamet konuları için, çocukları işlemek için sınıfımızda böyle bir yumurta, çocuk, kuşların yumurtlamasını gördük. Çocuklarımız da bunları içselleştirsin diye ismini zikretmeden geçemeyeceğim Sayın Valimiz Settar Yavuz'un, Kaymakamımız Yüksel Kara'nın, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz İsmail Oğuz'un da Bu talimatları doğrultusunda daha önce de belirttiğim gibi şefkat, merhamet konularını çocuklarımız işleyebilsin diye okulumuzda çok kuşlara sahip çıktık, onlara kucak açtık. Çocuklarımız da bunlarla beraber değerler eğitimini içselleştirip bizlerle beraber derslerini işliyorlar. Öğretmenimiz Erol Yurtseven kendisi de çabaları doğrultusunda kuşlarımızı inşallah yumurtlatıp yumurtasından çıkartırıp çocuklarımızla bu konuyu içselleştireceğiz.
Evet, biz e, Nisan ayındaki ara tatilden dönüşte dersimizi işlerken bir anda e, kumru kuşun sınıfta dolaştığını gördük. Şaşırdık bir anda, çocuklar şaşkınlık yaşadı. E, nereden e, şey yaptığını da fark edemedik önce. Sağa solu e, aradık, e, baktık dolaplara falan. Daha sonra e, yukarıda projeksiyonun üzerinde yuvası olduğunu fark ettik. Çok şaşırdık. E, tabii aynı zamanda da mutluluk duyduk. E, yani böyle bir sınıfımıza böyle bir kuşun yuva yapması bizi mutlu etti. Daha sonra süreci izlemeye başladık. Yuvasını bozmadık. Pencereleri akşama giderken açık bıraktık. E, ve her gün gel, işte oturuyor, çıkıp besleniyor, tekrar gelip şey yapıyor, oturuyor. Sınıfın içinde dolaşıyor. E, e, daha sonra birkaç gün sonra yine bir şeye şahit olduk. E, eşi olduğunu fark ettik. E, yine otururken e, pencereden e, eşinin gel, gelip e, projeksiyona üzerine gelip e, nöbet değişimi yaptılar. O oturdu, sonra diğeri dışarı çıkıp pencereden çıkıp beslenip tekrar geldi. E, bu şekilde nöbetleşe on, yaklaşık on on iki gündür e, bu şekilde e, kuluçka süresini devam ettiriyorlar. E, e, bakalım e, işte bekliyoruz. E, yaklaşık üç dört gün sonra yavrularının çıkacağını düşünüyoruz. E, çok mutluyuz. Öğrencilerimiz çok heyecanlı. Her gün bakıyoruz. E, inşallah e, bu arada tabii ki e, projeksiyonumuzu da kullanmıyoruz. Çünkü e, onun vereceği e, ışık, e, ısı yumurtalar bozacağını düşünerek projeksiyonumuzu da kullanmıyoruz. E, belki de projeksiyonumuzu da kaybedebiliriz. E, bu şekilde bakalım, e, bekliyoruz e, yavrularını sağlıklı bir şekilde. Ee, İnşallah sağlıklı bir şekilde üç yumurtadan da üç yavru çıkar. E, nesilleri devam ediyoruz. Bizim sınıfı tercih etti. Aslında evet, biraz da yani doğada e, yuva yapmak biraz belki e, gördüğümüz şeyi biz canlı olarak sınıfımızda yaşıyoruz. Yani canlı olarak.
Ee, bir tane yolda leylek yuvası gördüm.
Çok güzel.
Ama içinde yumurta olup olmadığını bilmiyorum.
He, tabii ki e, yaz tatilinde gittiğinizde böyle yuva görüp veya yuvanın içinde yumurta gören oldu mu?
Evet.
O zaman fark ettik. Yukarıdan tavandan çöpler dökülünce yuvayı bulamadık değil mi önce? Bir anda ders anlatırken nesillere devam eder.
Evet.
Ee, yani sadece insan olması doğayı güzelleştirir mi? Güzelleştirmez. Ee, bu konuda da biraz e, bilinçlendik. E, e, hayatınız boyunca hayvanseverliği e, bırakmayalım. Evinde mesela kuş besleyen